Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda 2020 yılında gerçekleşen önemli olayları hatırlatacağız. 2020 Almanağı'nın ikinci bölümü başlıyor. 3 Mayıs 2020. Amerika merkezli özel bir askeri şirket olan Silvercorp USA, Venezuela'ya sızmaya ve Başkan Nicolas Maduro'yu zorla görevden almaya yönelik başarısız bir darbe girişiminde bulundu. 6 Mayıs 2020. Gökbilimciler, çıplak gözle görülebilen bir yıldız sisteminde bulunan ilk kara deliğin keşfini duyurdu. 10 Mayıs 2020. İran donanması fırkateyni Jamaran, yanlışlıkla İran destekli gemisi Konarak'a füzeyle vurarak 19 denizciyi öldürdü. 10 Mayıs 2020. Doğrulanmış Covid-19 vakalarının sayısı dünya çapında 4 milyonu geçti. 19 Mayıs 2020. Suudi Arabistan'da tazir amaçlı kırbaç cezası kaldırıldı. 22 Mayıs 2020. Pakistan'da yolcu uçağı düştü. 97 kişi hayatını kaybetti. 23 Mayıs 2020. Ulusal Sağlık Komisyonu'na göre Çin, salgının başlamasından bu yana ilk kez yeni vaka bildirmedi. 25 Mayıs 2020. Amerika Birleşik Devletleri'nde Derek Chauvin adlı polis, siyah Amerikalı George Floyd'u boğarak öldürdü. Cinayetin ardından ülke çapında gösteriler yapılmaya başlandı. 2013'te Amerika'da kurulan Black Lives Matter hareketi, George Floyd cinayetinin ardından uluslararası çapta destek bularak manşetlere çıktı. 30 Mayıs 2020. Uzay mekiğinin kullanımının kaldırılmasından bu yana Amerika Birleşik Devletleri topraklarından kalkan ilk insanlı uzay aracı olan SpaceX Dragon 2'nun mürettebatlı ilk uçuşu Cape Canaveral, Florida'dan başlatıldı.
Dragon, SpaceX, seats are in the launch position.
We copy.
3 Haziran 2020. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, 26 Mayıs 2020'de Kuzey Kutup Dairesi'ndeki Sibirya şehri yakınlarındaki Ambarnaya Nehri'ne 20.000 tonluk petrol sızıntısı sonrasında olağanüstü hal ilan etti. 9 Haziran 2020. Hong Kong'da Pekin karşıtı göstericiler birinci yılına girerken eylemciler pandemiye rağmen sokaklara döküldü. Özerk Yönetim Başkanı Carrie Lam'den protestoculara özgürlüğünüz için eylemleri bitirin çağrısı geldi. 15 Haziran 2020. Çin-Hindistan sınırında son 50 yılın en kanlı çatışması yaşandı. Galwan Vadisi'ndeki çatışmalarda en az 20 Hindistan askeri hayatını kaybetti.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
16 Haziran 2020. Dünya genelindeki COVID-19 vakalarının sayısı 8 milyonu geçti.
90. Number of votes obtained. His Excellency Volkan Bozkir of Turkey, 170.
17 Haziran 2020. Eski Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 75.
Having obtained
dönem başkanı oldu. 21 Haziran 2020. Halka şeklinde bir güneş tutulması meydana geldi. 22 Haziran 2020. Suudi Arabistan, Covid-19 nedeniyle bu yıl ülke dışından hac ziyaretini yasakladı. 23 Haziran 2020. Meksika'nın Oaxaca sahilinde 7,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve en az 4 kişi hayatını kaybetti. 25 Haziran 2020. Avrupa İlaç Kurumu, daha önce COVID-19'un tedavisinde olumlu etki gösterdiği tespit edilen Remdesivir'in kullanılmasını üye devletlere resmen önerdi. 28 Haziran 2020. Dünya genelinde doğrulanan COVID-19 vaka sayısı 10 milyonu, ölüm sayısı 500 bini geçti.
29 Haziran 2020. İran'da bir savcı Kasım Süleymani'nin öldürülmesiyle ilgili olarak Amerikan Başkanı Donald Trump dahil 36 kişi hakkında yakalama emri çıkarttı ve Interpol'e de bu emri iletti. 1 Temmuz 2020. Rusyalı seçmenler, Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 2024'te mevcut görev süresi sona erdiğinde 2036'ya kadar iktidarda kalmasına olanak tanıyan anayasa değişikliğini kabul etti.
Allah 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 Allah. Vay!
2 Temmuz 2020, Myanmar'ın Kachin eyaletinde maden sahasında toprak kayması meydana geldi ve en az 174 kişinin ölümüne neden oldu. 3 Temmuz 2020. Sakarya Hendek'te havai fişek fabrikasında patlama meydana geldi. 6 işçi vefat ederken 114 işçi yaralandı. 6 Temmuz 2020. Çanakkale Gelibolu Ilgerdere mevkiinde 450 hektar orman yandı. Çanakkale Boğazı'nda ulaşım durduruldu.
Ladies and gentlemen, Ennio Morricone.
6 Temmuz 2020. Oscar ödüllü İtalyan besteci Ennio Morricone hayatını kaybetti. 10 Temmuz 2020. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, 1934'ten beri müze olarak kullanılan Ayasofya'nın camiye döndürüleceğini duyurdu. Ayasofya, 24 Temmuz'da Lozan Antlaşması'nın yıl dönümünde Erdoğan'ın da katılımıyla ibadete açıldı.
Danıştay 10. Dairesi kararı iptal ettiğinden Ayasofya Camii'nin yönetiminin 22.6.1965 tarih 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun 35. maddesi gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Benim büyük amacıma bir Boğaziçi Üniversitesi arşiv bölümü yapmakla, sergisi yapmakla benim amacımın yerine geldirdiğini, kucakladığını anladım ve müthiş bir sevinç yaşadım.
14 Temmuz 2020 Türk öykü ve roman yazarı Adalet Ağaoğlu hayatını kaybetti.
İnsanlar döndürüp döndürüp bedava diye bilet alıyorlar, geliyorlar. İşte bak çok iyi hatırlıyorum, şu masa vardı geçen hafta. Bu masa devamlı müşterimdir. Bu iri yarıyı ayol ben bunu <laughs> tanırım, laf mı
17 Temmuz 2020 Huysuz Virjin olarak tanınan Türk şarkıcı ve sunucu Seyfi Dursunoğlu hayatını kaybetti. 19 Temmuz 2020 Brahmaputra Nehri'nde meydana gelen sel, Hindistan ve Nepal'de 189 kişinin ölümüne ve 4 milyon kişinin evsiz kalmasına neden oldu. 22 Temmuz 2020 Dünya genelinde Covid-19 vakası 15 milyonu geçti.
Engine ignition, 2, 1, 0. Release. And liftoff.
30 Temmuz 2020 NASA, olası eski yaşam izlerini aramak ve dünyaya geri dönmek için örnekler toplamak üzere Mars 2020 gezici görevini başarıyla başlattı.
What happened? Oh my.
4 Ağustos 2020 Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta limanda güvenli bir şekilde depolanmayan amonyum nitratın neden olduğu bir patlamada 220'den fazla kişi hayatını kaybetti, binlerce kişi yaralandı. Patlamada 300 bin kişi evsiz kalırken maddi hasarın 10 ile 15 milyar arasında olduğu tahmin ediliyor. 7 Ağustos 2020 Hindistan'da 184'ü yolcu 191 kişiyi taşıyan bir Air India Express uçağı, ülkenin güneyindeki Kerala eyaletinde pistten çıktı. Kazada en az 19 kişi hayatını kaybetti. 9 Ağustos 2020 Belarus'ta 26 yıldır görevdeki Alexander Lukashenko'nun yeniden seçilmesine yol açan Cumhurbaşkanlığı seçimi ülke çapında protestolara yol açtı. 7 gün sonra Minsk'te tahminen 300 bin ve diğer şehir ve kasabalarda 200 bin kişiyle ülke tarihindeki en büyük siyasi yürüyüş gerçekleşti.
10 Ağustos 2020. Dünya genelindeki Covid-19 vaka sayıları 20 milyonu geçti. 11 Ağustos 2020. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkesinin dünyanın ilk Covid-19 aşısı Sputnik 5'i onayladığını duyurdu. 13 Ağustos 2020. İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri ilişkileri normalleştirmeyi kabul etti. 15 Ağustos 2020. Temmuz ayında Mauritius'ta bir resifte karaya oturan Japon yük gemisi Wakashio ikiye bölündü. Okyanusa yaklaşık 1000 ton petrol döküldü. Kaza, Mauritius tarihindeki en büyük çevresel felaket oldu.
Sevincimizi hep birlikte yaşamak için şimdi müjdemizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi.
21 Ağustos 2020. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karadeniz'de yapılan sondaj faaliyetleri sonucunda 320 milyar metreküp doğal gaz keşfedildiğini açıkladı. 21 Ağustos 2020. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kariye Camii'nin idaresinin Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek cami olarak ibadete açılmasının kararını imzaladı ve karar resmi gazetede yayımlandı. 2020 Almanağı'nın ikinci bölümünün sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Almanak TV, bilginiz olsun.